Ya bizim Kerem de ne haşarı çocuktu. Uyumaz, yemez, içmez. Anasını çok uğraştırır.
Abi şimdiki çocuklar analarının karnından uyanık doğuyorlar vallahi. Suratına bir bakıyor, sanki her şeyi anlıyor. <laughs>
Ya sanki dünyayı yemiş yutmuş keratalar.
Artık anneler de bilinçli tabii.
Niye? Bizim analarımızda ne vardı? Ha şimdi de bir öğrenmişler, anneler bilinçli. <laughs>
Canım şimdiki gibi miydi Ali Allah aşkına sende?
Yani.
Aa, ay bu kız böyle koşturup duruyor mu Salih ya?
Vallahi ben laf anlatamıyorum Sema.
Aa.
Hele doktor da hareket iyidir dedi ya. Kimse tutamaz artık onu.
İyi akşamlar.
Oo, dayı geldi. Herkes ayağa.
Kolay gelsin.
Hadi be, bundan dayı mı olur ya?
Ne oldu, beğenemedin mi?
Beğenemedim.
Abi ne yaptın sen böyle?
Aman yeğenimi aldım.
Alsın alsın. Dayı olmak kolay mı? Bu ne ki? Daha neler alacak?
Nasılsın Hayri abi?
Sağ ol Yılmaz. Sen nasılsın?
Eyvallah, meyhane nasıl gidiyor?
İyi iyi. Yarın bir ara görüşelim.
Tamam.
Ay şuna bakın, küçücük.
Ay.
Ya neler yaptılar hayret.
Ya bir de bana söylenip duruyordunuz Ali Efendi.
Allah Allah.
Bak çocukların daha doğmadan formaları var artık.
Bunların içinde değiştirme kartı var mı?
Ne oldu, beğenemedin mi?
Beğenemedim. Benim oğlum kesinlikle Galatasaraylı olacak. Bunlar olmaz. Hayatta giydirmem vallahi.
Ben erken davrandım, aldım formayı. Hiç anlamam, Beşiktaşlı olacak.
Yok ya, şapka attın üstüne yani. Var mı öyle uyanıklık?
Var tabii. Senin eline düşecek zaten. Seçme şansı olmayacak. Var mı?
Şimdi var sanki. Adama bak ya. Almış formaları getirmiş, bir de adaletten bahsediyor. Bırak kendi seçsin o zaman.
Tamam.
Beyin yıkamak yok ama.
Tamam.
İyi.
Filiz ne haber?
İyilik işte. Akşam erkenden uyumuşum.
Kemal abi seni aradı mı?
Evet. Leyla'nın kulübünde özel bir gece varmış.
Öyleymiş.
Tamam. Yarın sabah 10'da bekliyorum. İyi günler. Hüsnü Bey görüşmek istiyor da.
Tişört isteyecektir herhalde baba.
Herhalde.
Seninle konuşmak istediğim bir şey var.
Seni dinliyorum Ömer.
Şimdi ben...
Herkes toplantı odasında hazır Erol Bey. Sizi bekliyorlar.
Tamam, teşekkür ederim. Toplantıdan sonra konuşalım mı?
Tamam baba.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Babam bu işte.
Yakışıklı adammış.
Annen de güzel kadınmış.
Öyledir.
Kızları da Müjgan ablaya çekmiş tabii.
Salak şey.
Abi ne dedim ben şimdi? İltifat ettik ya.
Bu kadar bilgiyle babamı nasıl bulurum ben?
Nüfus idaresinden başlayabiliriz. En azından hayatta olup olmadığını öğreniriz.
Bu aklıma gelmemişti. Sahiden ölmüş olabilir.
Ulan ne duygusuz herifsin sen ya. Dur bakalım, hemen suratını düşürme. Önce bir gidelim nüfus idaresine.
Ay ne güzel değil mi? İşimiz, gücümüz, keyfimiz yerinde. Bahar da geldi.
Bayılıyorum ben bu semaya. Her şeyin tadını çıkarır.
Ay bu kız hep böyleydi. Şu kadarcıkken bile mutlu olmak için yer arardı. <laughs> Bu da tam tersi. Bakar dururdu bir şey olsa da sinirlensem <laughs> diye.
Aman bu hala böyle. Kime çektiyse.
Babasına çekmiş. Kime çekecek?
Zaten kötü huylarımız babamdan, iyi huylarımız annemden.
Öyle.
Sen de az sefalet çekmedin be Müjgan. İki çocuk, iş yok, güç yok, ev kirası, yemesi, içmesi. Hiç kolay olmadı be Müjgan.
Elif de okulu bırakıp çalışmak zorunda kaldı.
Yine aynı konuyu açmıyoruz değil mi anne?
E yaşadık bunları kızım, saklayacak halimiz mi var? Onun için işinize iyi sarılın. Adamlardan kimseye fayda yok. Bugün yanındadır, yarın bir bakarsın tek başına kalıvermişsin.
Ay boş ver Müjgan abla. Hepsi geçmişte kaldı. Bak yakında torunun da oluyor. Oo, değmeyin keyfimize artık vallahi.
Elif getirirsin buraya, hep birlikte bakarız.
Bakarız
değil mi kızlar?
Hazırlıklara başladın mı Elif?
Yo, daha erken değil mi?
Erken olur mu anca?
Tabii.
Elif ağırdan alıyor ama ben çoktan başladım.
Ne kadar güzel olmuş.
Bu çok güzel olmuş.
Eline sağlık. Odası hazır değil mi?
Hayır değil.
Aman onlar için dert mi Allah aşkına? Giderler bir mağazaya, seçerler, olur biter. Yarım günlük iş.
Doğru vallahi tabii canım. Şanslı bebek. Benim öyle babam olsa sırtım yere gelir mi ayol?
Öyle. Benim damadım çocuğu için en iyisini yapar.
Saat kaç olmuş hadi. Bu kadar mola yeter, iş başına hadi. Hadi. Hadi kızlar.
Olur mu ya?
Ne çalışması ya?
Ne fena ya.
Değil mi?
Şu makineleri dışarı çıkarsak olmaz mı?
İçeri hadi.
Hadi kalkalım.
Tamam hadi hadi. Hadi. Hadi kalkın. Kalkın ya.
Tamam.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi sözü Yılmaz Akın'a veriyorum. Biliyorsunuz Filiz Tekiner'le birlikte Açık Pazar projesini yürüttüler.
Önünüzdeki dosyalarda açık pazarın bir haftalık kar raporu bulunuyor. Okuduğunuzu farz ederek geçiyorum. Bu iş yürüyor. Biz birkaç önemli şehirde pazar açma kararı aldık. Hatta bununla ilgili mekan önerileri dosyalarda bulunmakta. Bu konuyla ilgili olarak Erol Bey'in birlikte çalışma teklifini size sunmak istiyorum. Tekstilin açık pazara mal üretmesini teklif etti, biz de uygun buluyoruz.
Yani fabrika pazara mı çalışacak?
Evet.
Peki tekstil işleri ne olacak?
Onlar devam edecek tabii.
Bu nasıl bir uygulama peki? Yani örneğin diğer şehirlerdeki pazar mekanları, üretilecek malın dizaynı, kalitesi konusunda nasıl karar vereceğiz? Bu kararları kim verecek?
Kurul karar verecek tabii. Bu ortak bir çalışma.
Seni ilgilendiriyorsa gidip mekanları yerinde görebilirsin Murat.
Tabii ilgilendiriyor. Üreteceğim malın nerede satılacağını görmek isterim şahsen.
Zaten ikinci aşama da bu. Ben yarın gidip bakacağım mesela. İstersen benimle gelebilirsin.
Olur, gelirim.
Artık oylamaya geçelim mi? Ben bu projeyi destekliyorum arkadaşlar. Evet, kabul edenler. Teklif kabul edilmiştir. Ömer odasında mı?
Evet efendim.
Yarın akşam uçağıyla da döneriz o zaman.
Zaman yeter değil mi?
Yeter de artar bile. Hatta dönüş saatini geçe alırız. Sana güzel bir yemek ısmarlarım.
Yine buldum bir eğlence.
Ne oldu Ömer? Neden oylamaya katılmadın?
Çünkü bu fikri hiç beğenmedim baba.
O zaman daha iyi bir fikrin var demek. Şimdi kişisel gerginlikleri bir kenara bırakmanın tam zamanı Ömer. Hele daha iyi bir fikrin yoksa. Senden de iyi çözüm önerileri bekliyorum. Buna şiddetle ihtiyacımız var biliyorsun. Ama şu anda yoksa en azından elimizdekine köstek olmaman gerekir.
Ha, benimle konuşmak istediğin konu neydi?
Önemli bir şey değil baba. Şu servis minibüsleri. Yeni sipariş ettiklerimiz ne oldu diye soracaktım ama...
Alım işlemlerini durdurdum bile. Şimdi 1 lira harcayacak halimiz yok. Bundan nasıl haberin olmaz anlamıyorum.
Elif, seninle buluşalım mı?
Efendim?
Aman olur dışarıda bir yer olsun.
Tamam, ben hemen çıkıyorum.
Tamam hayatım.
Ben de sizi bekliyordum Ömer Bey. Babanız odanıza girince rahatsız etmek istemedim.
Evet. Ben de eşimle buluşacaktım. Hemen çıkmam gerekiyor.
Yok, fazla vaktinizi almayacağım zaten. Akşam görüşüyoruz değil mi?
Evet, görüşeceğiz.
Güzel. O halde iyi günler.
Size de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.